Ya bunlar var ya, yol veren tipler de değil. Seni orada patlatacaklar. Yavaşla istersen. Yavaşla istersen, yol ikiye ayrılıyor.
Sıkıntı yok abi ya.
Hayda. Hayda, yol vermezse biz alırız dedi. Hop.
Tabii hop patladı.
<laughs> Hayda, yol vermezse biz alırız dedi.
<laughs> Sorry buraya da. Tabii hop patladı.
Hop. Geçiyor lan biri.
Ne yapıyorsun oğlum sen? <laughs>
<laughs>
Alt taraftan geldim adamı yolladım.
Geçiyor lan biri.
Ne yapıyorsun oğlum sen? <laughs>
<laughs> Çok büyük linç yiyeceğim. Bunu da klip alıyorum. Seni var ya <laughs> videolarda patır kütür linçleyecekler şimdi.
Vay solla.
<laughs> Vay sollama. <laughs> Maksimum Türk İngilizcesi. <laughs> Ben yok. Adam arkamda janti hırslı bir şekilde geliyor.
Vermeyeceğim ki.
Benim okuduğum mektebin
<laughs>
Ben de şeridi kaçırıyorum.
Evet evet.
Çimenlerden geçsin kardeşim.
Yani ona karışmam bak.
<laughs> Geldi janti yanına. Geçti lan.
Ah lan geçti lan. Çok hızlı geldi ama ya.
Oğlum tamam, intikamımız alınacak.
Bak şimdi sinirlendim işte.
Hırr. Ih, biçtim seni. Ih, ih, biçtim seni.
Bu sınır olması var ya, şunun bir hakkını verirdim.
Buradan Truckers M P yetkililerine sesleniyorum. Kaldırın be.
Vallahi.
Sava bagmuel teguasi. Aynen.
Biz kötüyüz aynen.
Biz kötüyüz.
Lan niye yol veriyorsun?
Aynen. Alo tren doğru seni.
Arka arka araba geliyor.
Makas attım.
Oo, iyiydi iyiydi.
<laughs> İdiot rek. Lan!
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Yazarken direksiyon dönmüyor da.
<laughs> O esnada birine kafadan girsem komedi olur. Hayda. Ananı satayım. Ananı satayım. Arkadan ben de geldim. Senin ağzına tükürdüm oğlum, bekle. Benim hala tır sağlam.
Ben hızlı kaydı.
Seni patlatacağım. Kaçma, gel buraya, kaçma. Kara köpek. Onu patlattıktan sonra sağa çekip beklerim.
Abi büyük ihtimal o zamana kadar yol bitecek. Ama onu patlattı.
Muhtemelen beni de patlatacak. Aha, patlatıyorum janti.
Hadi.
<laughs> Hayır ya.
Ah.
Yavaşlattım, yetiş yetiş. Lan biraz daha basıp önüne kırsam seni rahat bırakmayacağım oğlum. Seni rahat bırakmayacağım oğlum. Şehir içi, şehir dışı. Oh!